O mahalledekiler biliyorlar mı sence? Yerini başını.
Biliyorlar abla.
Hı?
Bilirler tabii. Bir yerden hiç kameralara rastlanmamış. Oradan vurulmuş, oraya girilmiş. Yani öbür türlü olsa bütün yerlerde çıkacak kameralarda.
Şimdi biz birazdan ilerleyen dakikalarda kafamıza şöyle bir şey daha. Şimdi Burak'ın uygunsuz sitelere girmek gibi bir şeyi var, alışkanlığı var. Acaba bu alışkanlığı insanların böyle saplantılı şeyleri olur ya, yani maalesef dürtüleri ve duyguları olur. Sabah 6'dan sevgili izleyiciler, sabah 6'da kalkıyor giriyor, gece saat bilmem kaçta giriyor. Sabah 6'da gece bilmem kaçta. Acaba Burak bu şeylerden, videolardan para mı kazanıyordu? Bu soruyu soruyorum, bir kenara bırakıyorum. Çünkü buralardan o zaman bu işi acaba mahallede birileriyle beraber mi yaptı? Bazı kadınların videoları falan mı çekildi? Halil de bu meseleyi mesela biliyor mu? Recep de mesela bu meseleyi biliyor mu? Namus Fatih biliyor mu?
Fatih biliyor mu?
Acaba Burak onlara da bazı videolar mı gösterdi? İzlediler mi beraber? Bir grupları mı vardı? Soruyorum ben sadece.
Bir de Fatih kaçıyor olaydan sonra.
Hadi bakalım. Şimdi sen dün sana bazı sorular sordum. Burak'ın o karanlık tarafını işte. Çünkü senin de bir uygunsuz bir sitede sözüm ona bir görüntülerini görmüş ya bu çocuk.
Evet.
Burak. Ama bana sana söylememiş.
Benim değilmiş onlar.
Senin değilmiş. Sana da söylememiş.
Ben emniyetten öğrendim ilk, sonra işte Murat'a sordum.
Ama işte bunu sana söylememiş.
Evet.
Niye? O da ayrı bir şey. İnsan teyzesine söyler. Teyze ben duydum böyle bir şey der yani.
Söylemesi gerekiyordu. Murat'ın da söylemesi gerekiyordu. Onun da söylemesi gerekiyordu.
Seher yanında.
Ama Murat dedi işte hani sen değilsin hala dedi. O yüzden dedi hani canın sıkılmasın diye şey yapmadım dedi.
Mesele şu, bu çocuk sürekli giriyor kardeşim. Sürekli oralarda, uygunsuz sitelerde sürekli. Hatta bu uygunsuz sitelere girdiğini görüyor, arkadaşları biliyor bütün herkes. Bir video görüyor bir yerde. O videoyu da Burak'a gönderiyor. Niye o başka insanlara göndermiyor da Burak'a gönderiyor? Çünkü ben Burak'ın sadece meraktan ve dürtülerden dolayı o sitelere girdiğini düşünmüyorum artık. Oraya para kazanmak için videolar yüklüyor olabilir. Bunu da ya bir video dayanarak söylüyorum.
Ya abla bir para kazansa Allah aşkına evde bir para bulunmaz mı ya?
Hesabında falan para yok mu hiç? Hani bir şey olur abla, hani illaki bir şey alır.
Hesapların hepsinin dokümanları zaten dosyada var. Hepsi sıfır.
Göstereceğim. Birazdan o ifadeyi, kadının ifadesini okuyacağım. Hadi Seher burada. Soruların varmış kafanda. Ne soracaksın Seher'e?
Yok, Seher'e sormayacağım ben. Aile şeylerini arkada konuşmak istiyorum. Ben diğer tarafa seslenmek istiyorum abla. Biz aile içinde zaten hani yani yüzleştik, her şeyi yaptık ama diğer taraf öyle susuyor. Bize gülüyorlarmış karşıdan.
Öyle mi?
Evet.
Birbirine girdiler diye.
Birbirine girdiler diye gülüyorlarmış bize. Ben o kadar şeye rağmen aramızda Murat, önce sana sesleniyorum. Aramızda bir şey var mı seninle? Gel buraya. Yüzleşelim.
Kameraya bak.
Hı?
Peki Murat sana, yani senin aranızda bir şey olmayabilir ama
Platonik de olabilir belki.
Murat'ın sana karşı bir beğenisi olabilir mi? Bu Recep.
Abla ben onu iş yerine sordum. O bizim oraya çok gelmiyormuş. Arada mesela ayda alemde bir kere iki kere öyle öyle şey geliyormuş. Hani yok yani, ben de duyduktan sonra hani katiller bunlar deyince şey yaptım. İlgim falan çekmedi yani hiç.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. 12 sen Ocak ayında Burak'la görüştün mü? Ocak ayında. Yani hiç yüz yüze geldin mi?
İşte en son vurulmadan bir gün önce yüz yüze geldim.
Onun dışında hiç yüz yüze geldin mi?
Allah hatırlamıyorum abla ya.
Hı? Geldin mi?
Ondan önce geldim ama tarihini bilmiyorum. O benim eve gelmişti. Eşya gelmişti benim aparta dedim ya.
Aha.
O zaman onları eşyaları yerleştirdik.
Arkadaşlar benim dediğim o şeyi bu PTS plaka tanıma sisteminin videosunu hazırladınız mı? O video bir gelsin ekranlara lütfen görüntülerle beraber.
Şimdi Burak o gün sabah saatlerinde, pardon saat kaçta? 14.25'te Burak Karakurt'tan Honaz'a geçiyor. 14.25'te yanında da biri görünüyor. Arkadaşlar yanında biri göründüğü ben kareyi istiyorum. 14.25'te. Şimdi o günkü ben telefon trafiğini de söyleyeceğim. O gün Burak'ın 12 Ocak'ta kimlerle görüştüğünü de ekranlara getireceğim. 12 Ocak'ta şöyle sabah saat 9.33'te Kerem Burak'ı arıyor. Kalsın bu görüntü. Ve 12 saniye görüşüyorlar. Yani eniştesini arıyor. Sonrasında saat 10.01'de Ayşe Hanım oğlu Burak'ı arıyor. Ayşe Hanım siz arıyorsunuz. 90 saniye oğlunla görüşüyorsun. Sonra saat 11.23'te İlknur sen Burak'ı arıyorsun. 26 saniye görüşüyorsun. Sonra Burak teyzesi İlknur'u arıyor. 11.29'da. 5 dakika görüşüyorsunuz.
Abla eşya gelecekti, müsait misin falan dediysem ama eşya hangi tarihte geldi bilmiyorum da.
Yani vefat etmeden bir hafta önce.
Orada o görüntüde bir hafta önce, bundan bir hafta önce. Burada görüntülerde plaka tanıma sistemine takılan görüntülerde 14.25'te Burak Karakurt'tan Honaz'a geçiyor.
Yok, ondan önce geldi eşya.
14.25'te de yanında biri görünüyor. Ama tabii yansıma yaptığı için Burak o şeyde kameralara takılıyor. Yanındaki kişinin kim olduğu belirlenemiyor. Ama yanında biri var Burak'ın. Değil mi? O sırada da aslında Burak'la Seher arasında bir mesajlaşma yaşanıyor. Saat kaçta sen aradın? Ben söyleyeyim. Seher Burak'a mesaj atıyor saat 13.08'de. Yani Burak buralarda seyahat halindeyken mesaj atıyor. Sen ne dedin Seher Burak'a?
Yani yemek yedim gibi bir şey, hani ne yaptım, hani mesaj atıyordum, hani şunu yaptım bunu yaptım diye, yemek yedim diye iş yerindeyim.
Hı hı. Evet. Aha.
Sonrasında bana cevap vermiyor uzun bir süre, yani saat 5'e kadar falan cevap vermiyor.
Evet.
Sonra 5'te de tamam aşkım. Ben de dedim ki hani mesaj mı geç geldi, neden geç cevap verdin? O da dedi ki temizlik yapıyordum ondan. Ama sonrasında PTS kayıtlarına baktığımızda yani dışarıda.
Yalan söylüyor sana. Yanında da biri var. O sırada günde seninle konuşuyor. Yanındaki kişi sen misin acaba İlknur?
Biz onunla hiç Honaz'a gitmedik. Ben Burak'la en uzun yolculuğu
Honaz dediği Karakurt.
Karakurt.
Karakurt'a gittik.
Bak Karakurt'tan Honaz'a geçiyor. Karakurt'a geliyor. Birini alıyor. Karakurt'ta sen varsın İlknur. Bir de kız kardeşi, ablası var.
Evet.
Nurife var. Arabadaki ya sensin o zaman ya da Nurife.
Biz hiç Honaz'a gitmedik ya.
Honaz'da kim var?
Yok, Karakurt yolu, Karakurt Honaz yolu olarak geçiyor.
Evet.
Ha.
Aslında Karakurt'a gitmiş olabilirler yani.
Ha, Karakurt'a yani senin yanına geliyor.
Honaz'a gitmemiş olabilirler.
O gün bir yani yanında bir bildiği biri var, tanıdığı biri var. Arabasına birini almış. Ya ablasını aldı ya seni aldı. Nereye gittiniz o gün?
Abla ben gitmedim ki.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum abla onu da. Ben gitmedim yani.
Bu ev taşıma muhabbetinden bir hafta sonra falan.
Ben gittim. Ne muhabbetinden?
Ev taşıma diyorsun ya, ev taşıma bilmem ne olayları, onlar değil yani. O gün aranızda bir 5 dakikalık görüşme oluyor. Yani öldürülmeden, bu çocuk öldürülmeden 8 gün önceki görüntüler bunlar. 8 gün.
Ben o zaman, hayır o zaman hiç gitmedim.
8 gün önce işte ya.
Hayır hayır gitmedim. Nurfe'nin evine gittik ama bu bayağı önceydi.
Karısına yalan söylüyor. Bak mesaj atıyor öğlen, yemeğe gittim ya da
Ablasına gidiyorsa niye yalan söylüyor?
temizlik yapıyorum diye yalan söylüyor.
Honaz'a mı gitmiş, Karakurt'ta mı kalmış abla bu?
Karakurt'a gidiyor, Karakurt'tan Honaz'a geçiyor.
Honaz'daki kameralarda falan denk gelmemiş mi ki?
Var var. Sonra da dönüyor işte.
İnerken yanında kim oldu?
Yani bu arada şüpheliler de
Belli olmuyor.
Belli olmuyor.
zaten Karatekeli. Yani Honazlı.
Biz Burak'la gittik Karakurt'a biz.
Honazlı mı onlar?
Karateke var o Honaz yolunda.
Recepler, Nurgüller mi?
Recep değil.
Halilgil.
Recep'in kayınbiraderleri.
Halilgil, Karateke.
Aa, yanında Nurgül olabilir mi acaba?
Çünkü ben o vakitte hiç gitmedim abla.
Ha?
Ben gitmedim.
O zaman Nurgül'le yani çünkü şöyle, bu arada şeylerin, Nurgüllerin şeye takılan, dinlemeye takılan sadece bir iki tane telefonu var ama karı kocanın bir şirket telefonları var, onlarca telefonları var.
25'e yakın telefonları var.
25 sevgili izleyiciler.
Ve ayrıca yani ortadan kaldırdıkları telefonlar da var.
O sırada maalesef sadece bir iki tanesi teknik takibe takılı.
Biz Burak'la bir kara... Ben onlarda ne araba olduğunu bilmiyorum. Murat dedi ki, yeğenim Murat, onlarda da var aynı arabadan dedi. Söylemiştim hani köşeye durdu, teyze bizi birisi takip ediyor falan dedi. Kim falan diye bak. Bayda.
Gri bir arabaydı.
Evet. Niye takip edecek ki dedim. Bilmiyorum ki teyze dedi.
Sen öldürülmeden 8 gün önce ne konuştun? Hatırlıyor musun? 5 dakikalık bir görüşme, az da değil ki yani. Çocuk seni son günlerde niçin arıyordu, onu hatırlıyor musun? Hı?
Ablasını sormak için şey yaptı. Hani ablam hani kötü falan diye durumunu.
Ablasının kötü ne durum?
Hasta panik atak falan oluyordu.
Ha?
Nurife panik atak falan oluyordu.
Evet.
Onları şey yapıyordu. Hani bir sıkıntısı varsa
Son zamanlarda olmuyordu sanırım Nurife ablaya. Çocuk doğumunda falan oluyordu.
Doğumunda oldu yani.
Bilmiyorum. Öyle şey yaptı. Hani ablam sana bir şey dedi mi teyze? Şöyle böyle öyle şey yapıyordu. Kendi hakkında ama hiçbir şey söylemiyordu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çocuğun bu kadar çok uygunsuz sitelere girdiğini falan sen biliyor muydun?
Abla bilmiyordum vallahi var ya, ben dün de bazı şeyleri öğrendim şeyden.
Recep'in bu arada öyle gri dediğin o şey arabası yokmuş Recep'in. Sen var diyorsun. Yok.
Var, olay zaman da vardı.
Hayır hayır. O zaman öyle dediler. Ben ne olduğunu bilmiyorum da.
Öyle bir bilgi geldi de öyle bir arabası yok.
Murat dedi.
Ha. Murat dedi.
O zaman.
Hangi Murat dedi?
O zamanlarda var.
Yeğen.
Yeğenim Murat.
Ha, yeğeni Murat dedi.
Hı hı.
Peki bu çocuğun...
Ama şeye bakıldı. Kamera kaydına İlknur abla dedi. Hani böyle böyle bir araba gördüm. Hani bizi takip ediyor dedi Burak dedi.
Hı hı.
Sonrasında da kamera kayıtlarına bakıldı. Öyle bir takip yok dendi.
Ha, özür dilerim, arabası var diyor. Tamam, Recep'in de öyle bir arabası var diyor da ben yanlış anlamışım. Recep'in öyle bir arabası varmış.
Yani Burak'la böyle bir konuşma geçti. Hani takip ediyor bizi birisi diye.
Ama kamera kayıtlarında öyle bir şey çıkmadı.
Evet yok. Kamerada öyle bir araç yok yani.
Ama bana öyle söyledi o zaman.
O çok ilginç değil mi? Hatta yolun kenarında duruyorsunuz. Gri bir araba bizi, ama kamera kayıtlarına bakıldığında öyle bir arabanın
Evet bekledik bayağı. 2-3 dakika falan.
Arabayı.
sizi takip ettiği yok yani. Öyle bir takip yok.
Ne yapmaya çalıştı o zaman bu?
Ben bileceğim.
Biraz hayal dünyası gelişmiş bir çocuk rahmetli. Ben öyle düşünüyorum.
Hayal dünyası gelişmişten öteye bence hayal dünyası değil de bazı çok gerçek şeyler de.
Gizlediği şeyler var.
Çok gizlediği.
Psikolojik sıkıntıları yani bence.
Özellikle bu 12 Ocak'ta temizlik yapıyorum demesi ama başka yerlerde olması karısından gizlediği bir sürü şey olduğunu gösteriyor bence.
Sağlıklı bir insanın yapabileceği şeyler değil.
Evet. Sana temizlik yapıyorum diye yalan söylüyor. Ama o sırada arabayla böyle birileriyle fellik fellik geziyor yani.
Sürekli hareket halinde bir yerlerde, yanında biri var.
Ama bir şey yapıyor, bir aktivite içinde yani. O gün çalışmaya da gitmiyor.
Evet.